İkizler ve Yükselen İkizler Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aralık ayı Part iki için birlikteyiz. Aralık sizin için bir kere önemli, özel bir ay. Ee, yılın en kritik, en belirleyici, en güçlü ilişkisel dönemi olarak karşınıza çıkıyor aslında. Gökyüzündeki yerleşimler özellikle ilişkiler, ortaklıklar, bağlılıklar, resmi birliktelikleri, partnerlik ilişkilerini e, açıkça aktive ediyor diyebilirim. Bu nedenle bu ay boyunca ben-sen dengesi hayatınızın ana teması haline geliyor olacak. Birçoğunuz için bu dönem e, ilişkilerde yön değişimi olabilir, ortaklığın başlaması olabilir, bir bağın resmileşmesi ya da kalbinizi yoran bir konu varsa bunun kapanması anlamına gelebilir. Eğer yalnızsanız hayatınızda kader niteliğinde bir kişiyle tanışma ihtimalinizi doğurabilir. İlişkisi olanlar için önemli bir konuşma, belirleyici bir karar veya sağlamla, sağlamlaşma e, süreci başlayabilir. Bu ayın enerjisi sıkıştırıcı değil sizin için. Aksine farkındalık uyandırıcı. Sizi sarsmaz ama uyandırır, yıkmaz ama yön değiştirir gibi düşünebilirsiniz. Yorulmuşsanız iyileştirir, kopmuşsanız netlik verir, belirsizlik varsa da size ışık tutuyor olacak. Ve en önemlisi artık kendi sınırlarınızı çok daha net görüyor olacaksınız. Ee, şimdi aya başladığımızda ilk e, yarısına kadar olan süreçte e, ilişkilerinizde görünürlük kazandıran, karanlıkta kalan konuları aydınlatan, duygusal, romantik ortaklık alanlarını güçlendiren bir dönem başlıyor. Sanki böyle hayat ilişki gündemi üzerinden sizinle iletişim kuruyormuş gibi düşünün. Bu süreçte partnerinizle daha açık konuşabilirsiniz. Daha net düşünebilirsiniz. Karşınızdaki kişinin gerçek niyetini daha iyi algılayabilirsiniz. İlişkilerde uzun zamandır süren bir belirsizlik varsa bunun netleşeceğini söyleyebilirim. Bitmesi gereken bir bağ varsa bu biter. Güçlenmesi gereken bir bağ varsa ama bu güçlenir ve köklenir. Evren sizin için aslında artık ilişkilerinizde kendinize karşı dürüst olmanız için e, vurguda bulunuyor. Bu dönem aynı zamanda yeni tanışmaların, özel karşılaşmaların, beklenmedik çekimlerinin ve hatta ruh eşinizi çağıran enerjilerin de aktif olduğu bir ay olacak. Gerçekten bu süreçte e, hayatınız boş, hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa biriyle tanışabilirsiniz. Şimdi aya başladık ve hemen akabininde sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleştirecek. Bu sizin için kişisel bir aydınlanma, kimliğinizde bir netleşme, kendinizi ifade etme, yorgunlukların bitişi, yeni bir dönem kararı gibi düşünebilirsiniz. Bu aynı zamanda yılın en öz farkındalık dolunayı olacak sizin için. Sizin için çok önemli. Çoğu zaman zihniniz hızlı, kararlarınız değişken. Ama bu dolunay sizi daha çok netliğe, daha çok bilinçli olmaya, daha çok kararlı olmaya götürüyor olacak. Geçmişte acaba dediğiniz şeylerde artık tereddütün ortadan kalktığını göreceksiniz. Gerçekten kim olmak istiyorsunuz? Gerçekten nasıl ilerlemek istiyorsunuz? İşte bu dolunayla beraber bunun cevabını buluyor olacaksınız. Neptün Ee, uzun zamandır retro hareketteydi ve artık e, on Aralık itibariyle durağanlaşıp on iki Aralık itibariyle de düz hareketine geçiyor olacak. Özellikle kariyer alanınızda büyük bir netleşme anlamına geliyor aslında sizin için. Son birkaç aydır kafanızı karıştıran bir iş meselesi, yön belirsizliği ya da kararsızlıklar, hayal kırıklıkları, ya nasıl yapmalıyım, nasıl ilerlemeliyim, ne yapmalıyım dediğiniz sorularla ilgili artık çözülme başlıyor olacak. Neptün düz hareketine geçtiğinde mesleki hedefleriniz netleşebilir, kariyerinizle ilgili bir belirsizlik varsa kalkabilir. E, nereye gitmeliyim, nasıl ilerlemeliyim dediğiniz o yön duygusu netleşebilir. İlhamınız artar, uzun vadeli planlarınızda bir kesinleşme olur. Bazılarınız için iş değişimi, bazılarınız için terfi, bazılarınız içinse tamamen yeni bir alan gündeme geliyor olacak. Nereye ait olduğunuzu anlıyor olacaksınız aslında. Ve Merkür Yay burcuna geçecek. Yine sizinle alakalı çok etki edecek. Şimdi bir kere Merkür sizin yönetici gezegeniniz. İkincisi tam karşıt evinize geçiyor. Partnerinizle ilgili açık konuşmalar, bir ilişkinin adını koyma, geçmiş konuları çözme, yeni bir işbirliği olabilir, bir ortaklık konuşması olabilir, anlaşmalar, sözleşmeler, bunlar tetiklenebilir. Şimdi siz zaten iletişim alanında çok güçlüsünüz. Merkür burada evine dönmüş gibi çalışıyor olacak. Sözleriniz etkili olacak, düşünceleriniz net olacak, ikna yeteneğiniz güçlü olacak. Bu dönem sevgilinizle, eşinizle, partnerinizle geleceğe dair konuşmalarınız derinleşebilir. Yalnız bir ikizler burcuysanız çok güçlü bir tanışma ihtimali gerçekten bu ay çok fazla. Ve Mars Oğlak burcuna geçiyor. İlişkilerde yüzeysel olanın böyle bitişi, derin bağların başlaması, tutkuların yükselmesi ve duygusal cesaretin artması gibi düşünebilirsiniz bu geçişi. Bu dönem bir ilişkinin dönüştüğü, derinleştiği, daha samimi bir hale geldiği, güveninizin test edildiği, duygusal cesaretin arttığı bir süreç olacak. Saklanan bir konu ortaya çıkabilir, bir yüzleşme yaşanabilir, bir bağınız varsa güçlenebilir. Kriz gibi başlayan bir konuyla beraber bir iyileşme olacağını söyleyebilirim. Bu dönem sizin için psikolojik anlamda içsel dönüşüm zamanı olacak. Hem ilişkide hem de duygularda bir gerçeklik testi başlayacak. Ve tam karşıt evinizde Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek yirmi Aralık'ta. Burada en çok etki alan burçlardan biri yine sizsiniz. Ee, ilişkiler alanınızda yepyeni bir dönem başlatıyor aslında. Yeni bir ilişkinin başlangıcı, mevcut ilişkinin resmiyet kazanması, bir iş ortaklığı, bir sözleşme, bir bağın yeni bir noktaya taşınması gibi düşünebilirsiniz. Partnerinizle geleceğe dair güçlü bir adım atabilirsiniz. Yalnızsanız kadersel biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu yeni ay artık yalnız yürümek zorunda değilsin. Bak çevrene, etrafına, enerjini buna göre yay. Ee, gökyüzü seni destekliyor dediği bir süreç gibi düşünün.
Bu arada ilişkilerde daha cesur, daha açık ve daha otantik olma ihtiyacı olabilir. Saklı duyguların açığa çıkacağını söyleyebilirim. Gizlenen e, çekimler varsa, böyle gizli, gizli bir duygu varsa bunlar açığa çıkar. Bastırılan bir öfke varsa e, bunun e, ifade etmek istiyor olacaksınız. Bu dönem ilişkilerde, ilişki dinamiklerinde güç yeniden dağıtılıyor olacak. Artık kimse sizi manipüle edemiyor olacak. E, ve siz de kimseyi artık çok daha fazla iyimser gözle, ya böyle oldu ama bu yüzden oldu, şöyle yaptı ama bu yüzden şöyle yaptı gibi idealize etmiyor olacaksınız. Gerçek ilişkinin tam anlamıyla e, gerçeğini görüyor olacaksınız diyebilirim. Ve ayın sonuna ilerledikçe e, bu dönem içsel olarak yenilenmeniz, korkularınızı bırakmanız ve kendinizi sıfırlamanız anlamına gelen bir süreç başlayacak. Finansal bir fırsat olabilir, bazılarınız için ruhsal bir aydınlanma olabilir. Bazılarınız içinse hayatınızda çok daha keskin bir karar da gündeminize gelebilir. Bu dönem yüzeyde sakin görünseniz bile içeride büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Özellikle ayın sonuna doğru. E, ve sonrasında İlişkilerde duygusal, fiziksel çekimin de güçleneceğini söyleyebilirim. Yeni bir bağ oluşabilir, var olan ilişki güçlenebilir. E, finansal olarak berekli, bereketli bir dönemde olacağını söyleyebilirim. E, duygularınız derinleşecek ve aynı zamanda şifalanıyor olacak. Yani Aralık ayı boyunca kendinizi tanıyacaksınız, ilişkilerinizi netleştireceksiniz. Bir bağ bitecek ya da güçlenecek. Sizin hayrınıza hangisi şekilde ilerlemesi gerekiyorsa o şekilde ilerleyecek. Yeni bir ortaklığa kapı açabilirsiniz ve en önemlisi artık kimse sizi belirsizlikte tutamaz. Netlik istiyorsunuz, cesaret istiyorsunuz ve sizin için aynı zamanda bu ay bütünleşme ayı da diyebilirim. Evet, güzel bir ay sizleri bekliyor. Kalbi boş olan ikizler burcuysanız çıkın çıkın sosyalleşin. Kalbiniz doluysa zaten onunla da kökleneceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.